Esra öyle öforik dedi. Kız okumuş tabi. Manyak diyemiyor. Elen'in manyak oldun mu sana? <laughs> Bu kadın ruh hastası oturacak mısın Ekrem Bey? Değil misin? Kadın gerçekten ruh hastası. Kim manyak? Ben manyağım, hikaye yok. Ne kıskanması haber onu şeyde şey ettim. Kız dayanışması geleceğim. İyi hey, hadi haydi tamam gel. Dediklerimden sonra daha da manyadım. Bir de koç verirlerle işim olmaz. Koç verir koç Manyak! Deli misin kızım sen? Konuşma sür. Elin acıdı elin. Sen manyak mısın ulan? Aynısın işte de. Aa, sen kurban ol bize.